Arkadaşlar, Sınavhane Eğitim kanalına hoş geldiniz. Rehberlik ve motivasyon serimize yeni bir videoyla devam ediyoruz. Bugün size motivasyon ve hedef belirleme konularından bahsedeceğim. Videonun içeriğinde doğru motivasyonu nasıl sağlayabiliriz? Hedef belirlerken hangi püf noktalara dikkate almalıyız gibi çok önemli bilgiler yer almakta. Bu videoyu sonuna kadar izlemeniz, hedef belirlemeniz ve motivasyonunuz için oldukça faydalı olacaktır. Üstelik sunumun sonunda harika bir motivasyon videosu sizleri bekliyor arkadaşlar. İçeriye geçmeden önce kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Dünyanın en hızlı hayvanlarından biri olan çitanın hikayesi. Arkadaşlar, çita 3 saniyede 96 kilometre hıza çıkabilen mükemmel bir hayvandır. Ancak çita avına saldırmadan önce harika bir plan yapar. Önce saklanır, yani kamufle olur, sonra sürünerek avına iyice yaklaşır. Peki dünyanın en hızlı hayvanı olan çita neden avını görür görmez saldırıya geçmez? Çünkü çitalar şunu çok iyi bilir. Eğer 30 metreden daha uzak bir mesafeden ceylana saldırırsa onu yakalayamayacaktır. Çitanın motivasyonu 30 metreden daha yakına geldiğinde başlar ve avına saldırarak yakalar. Burada çitanın hayatından, çitanın yapmış olduğu bu plandan birçok ders çıkarabiliriz. Koyduğunuz hedef ulaşılamaz, erişilemez bir seviyede ise hem çabanız boşa gidecek hem de motivasyonunuz bir süre sonra kırılacaktır. Demek ki doğru motivasyon ve hedef belirleme ile ilgili dikkat edeceğimiz ilk nokta arkadaşlar, ulaşılabilir ve gerçekçi hedefler belirlemektir. Hedef belirlerken nelere dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar, hedeflerimiz her zaman için aynı ve sabit kalmak zorunda değildir. Günlük, haftalık, aylık, dönemlik hedefler belirleyebiliriz. Girdiğimiz denemelerin sonuçlarına göre hedeflerimizi güncelleyebiliriz. Kısa vadeli ve uzun vadeli hedefler oluşturabiliriz. Bu hedefleri oluştururken ilk dikkat edeceğimiz nokta net ve ölçülebilir hedefler oluşturmaktır. Yarın çok ders çalışacağım, yarın yeterince soru çözeceğim gibi soyut ifadeler net hedefleri kapsamayacaktır. Çok ders çalışmak belirsiz bir ifadedir. Yarın en az 2 saat ders çalışacağım, en az 300 soru çözeceğim gibi somut ve ölçülebilir hedefler koymamız gerekir.
Bir diğer dikkat edeceğimiz noktada belirli bir eylem planı oluşturmaktır. Günlük, haftalık, aylık ve dönemlik hedeflerimizi kapsayan, uzun ve kısa vadeli hedeflerimizi içeren bir plan hem geri bildirim anlamında hem de başardıklarımızı gördükçe bizi motive etme anlamında oldukça önemlidir. Zaman zaman planınızı gözden geçirmeniz gerekebilir. Örneğin fark etmediğiniz bir eksiğinizi deneme sınavlarına girip çıktıkça farkına varabilmiş ve bu konuda yeni bir hedef belirlemiş olabilirsiniz. O zaman bu plana hedefi de dahil ederek daha kaliteli, daha verimli bir plan oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, siz her şeyi başarabilecek güçtesiniz. Bunun önündeki tek engel kendi oluşturduğunuz duvarlar. Başarabilirim, ben o duvarları yıkabilirim dediğiniz anda, o ilk adımı attığınız anda artık bütün engeller önünüzde küçülecek, hepsi aşılabilir hale gelecektir. Arkadaşlar, başaracağınıza odaklanın. Küçük başarılarınızı ödüllendirin. Attığınız her olumlu adım sizi hedefinize götürecek bir dev adımdır. Bunu unutmayın. Netlerinizdeki bir artış, eskiden yapamadığınız bir konudaki artık soruları çözebilme beceriniz sizi hedeflerinize ulaştıracak harika adımlardır. O yüzden bütün başarılarınıza lütfen değer verin ve kendinize şunu söyleyin. Ben bunu başarabilirim. Geçmişte birçok şey başardım. Bundan sonra da harika şeyler başarabilirim. Şimdi sizi harika bir motivasyon videosuyla baş başa bırakıyor ve sunumu burada sonlandırıyorum.
The greats do things when they don't always want to. And I think that's what separates good from great.
There are days you're not going to want to do it, sure. I mean, everybody has those days. But it's what you do on those days that help you move forward.
The work ethic is the number one variable. You know zero people on earth that have been really successful that haven't put in the work. Zero. Mommy and daddy gave them a crap load of money, cool. But anybody who's ever earned it, put in the work.
If it was easy, everybody would be doing it. There are always going to be ups and downs, but I think it's really how you get back on your horse and keep going forward and never give up. They have to work for it. Yeah, it's not going to be easy, but if you want it bad enough, they'll do whatever it takes to get there.
It's a one-person game, and here's that game. Do you think that somebody owes you something or don't you?
If you think somebody owes you something, then you get lazy and you're entitled and you're fucking weak and you're fucking soft and you're gonna lose. If you think that nobody owes you anything, then you get to work. Dreams require sacrifices. You don't get to the 1% land. You don't get to that unbelievable place of happiness. You don't get to live your dream. You're not entitled to your dream. You have to fucking bleed for your fucking dream.
There is no soccer game on Saturday. There's no Sunday dinner with the family. You're working. Don't do it if you don't have the stamina to get kicked around and driven into the ground and get up and do it again and beaten up by people that tell you, this is not kumbaya stuff. This is hardcore stuff.
Life ain't about medals. It ain't about certificates. It ain't about houses, money, cars, fame, all that bullshit. It's about scars. So when you get judged, when everything is said and done with, you won't get judged on your medals. You get judged on your scars. Those scars show your willingness to get to the other side. They show your failures. They show your willingness to start from scratch. They show what you're willing to do to go the distance. You see what you're capable of.
I'm number one because I have an insatiable desire to get better, to learn, to improve, to stay on top of my game. You cannot get to a level and quit. You got to keep studying, studying, studying. Find the routines, make the adjustments, put in the times, hone your craft, honor your craft, and then boom, you're going to wake up one day a master.